Evet çocuklar, bugünkü konumuz 4. sınıf matematikte çarpma işlemiyle ilgili problemler. Hemen isterseniz başlayalım. Bir sinema salonunda 17 sıra, her sırada 22 koltuk vardır. Salonda toplam kaç koltuk vardır diyor. Şimdi şöyle düşünürsek sıraları, her birinde 22 ne varmış? Koltuk varmış. Toplam 17 sıra var. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Sırayla koltuk sayısını çarpmamız gerekiyor. 22 koltuk vardı. 17 sıra vardı. Çarparsak eğer 7 kere 2 14'ün 4'ü elde var 1. 7 kere 2 14, 1 de elde 15. 1 kere 2 2. 1 kere 2 2. Topladığımızda 4, 7, 374 koltuk varmış çocuklar. Nerede? Salonda. Sinema salonunda 374 koltuk varmış. Onu bu şekilde bulabiliriz. İsterseniz devam edelim. Diyor ki Aylin Soru Bankası kitabından 13 gün boyunca günde 25 soru çözmüştür. 17 gün boyunca ise her gün 30 soru çözüyor. Aylin toplamda kaç soru çözmüştür? Yani bir ay boyunca her gün soru çözmüş. İlk 13 gün 25'er soru, 17 gün boyunca da 30'ar soru çözüyor. Toplamda kaç soru çözmüştür diyor. Matematik dedemiz de bu sorunun cevabını merak ediyor. İlk 13 günü bulacak olursak eğer her gün 25 soru çözüyordu. 13 gün boyunca çözmüştü. 13 gün boyunca çözdüğü soru sayısını bulalım. 3 kere 5, 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2, 6, 1 de elde 7. 1 kere 5, 5. 1 kere 2, 2. Hemen topluyoruz. 5 aşağıya. 7, 5 daha 12'nin x'i elde var 1. 2, 1 daha 3. 325 soru çözmüş. İlk 13 gün. Daha sonra 17 gün boyunca 30 soru çözmüş. 30 çarpı 17 diyoruz. 7 kere 0, 0. 7 kere 3, 21. 1 kere 0, 0. 1 kere 3, 3. Toplarsak 0, 1, 5. 510 soru. Toplamda ne kadar demişti? 510 artı 325. Topluyoruz. 5, 2, 1 daha 3. 5, 3 daha 835 soru çözmüş. Aylin'e tebrikler. Çok güzel bir aylık soru performansı. Devam edelim. Diyor ki 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı en küçük çift sayının 12 katı kaçtır? Hemen 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı en küçük çift sayı bulalım. En küçük dediği için yüzler basamağına 1. Daha sonra birden sonra 0 koyabiliyoruz dediğim biliyorsunuz. 0 koyduk. Çift dediği için de rakamlar da birbirinden farklı dediği için 2 koyduk. 102. 102'nin 12 katını istedi bizden. Çarpı diyoruz. 2 kere 2 4. 2 kere 0 0. 2 kere 1 2.
Hemen çarpımızı atalım. 1 kere 2, 2, 1 kere 0, 0, 1 kere 1, 1. Toplarsak eğer 4, 2, 2, 1224'müş rakamları birbirinden farklı 3 basamak sayının 12 katı. Şimdi diyor ki bize 528 sayısının 192 fazlasının 23 katı kaçtır? Hemen 528 sayısının 192 fazlasını buluyoruz. Yani toplayacağız. 10'un 0 elde var 1, 9 1 daha 10, 2 daha 12'nin ikisi. Elde var yine 1, 5 1 daha 6 1 de elde 720. 23 kat diyor çocuklar. 720'nin 23 katını bulacağız. Çarpıyoruz. 3 kere 0 0, 3 kere 2 6, 3 kere 7 21. Evet. Onlar basamağından çarpmaya başlıyoruz. 2 kere 0 0, 2 kere 2 4, 2 kere 7 14. Toplarsak 0, 6, 5, 6, 16.560 olarak sonucu bulmuş olduk. Evet, sorularımız devam ediyor. <clears throat> Diyor ki bu sefer 214 fazlası 357 eden sayının 15 katı kaçtır? Bir sayı var. Bu sayı 214 ile toplanıldığında 357 etmiş. Benden bu sayı istiyor. O zaman ne yapacağız? Toplamdan toplananı çıkaracağız. 357 eksi 214. 7'den 4 çıktı 3. 5'ten 1 çıktı 4. 3'ten 2 1, 3'ten 2 çıktı 1. 143 sayımız 143'müş. 143'ün 15 katı diyor. 143'ü ne yapacağız? 15 ile çarpacağız. 5 kere 3 15'in 5'i elde var 1. 5 kere 4 20. 1 de elde 21'in 1'i elde var 2. 5 kere 1 5, 2 de elde 7. 1 kere 3 3, 1 kere 4 4, 1 kere 1 1. Toplarsak 5, 4, 11'in 1 elde var 1. 2145'miş. Evet, gelelim bir diğer soruya. 1 litre süt 1.75 kuruştur. Günde 2 litre süt tüketen bir kişi bir haftalık süt tüketiminden kaç kuruş öder diyor. 1 lira 75 kuruş nedir çocuklar? 175 kuruştur değil mi? Günde 2 litre içiyorsa 175 ne yaparız? 2 ile çarparız. 10'un 0 elde var 1. 2 kere 7 14. 1 de elde 15'in 5'i yine elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde 350 kuruş. Bu günde ödediği bir hafta boyunca diyor. Bir hafta 7 günde. 350 ne yapacağız? 7 ile çarpacağız. 0, 7 kere 5, 35'in 5'i elde var 3, 7 kere 3, 21, 3 de elde 24, 2450 kuruş. Yani 24 TL 50 kuruş ödüyor bir haftada süte. Devam edelim. Diyor ki B büyüktür 15 çarpı 39 ifadesinde B yerine gelebilecek en küçük sayı kaçtır? Şimdi bu sayının çarpımını bulacağız. B'ye öyle bir sayı gelecek ki bu ifadeden büyük olacak ama en küçük sayı olacak. 39 ile 15 çarpıyoruz. 5 kere 9 45'in 5'i elde var 4. 5 kere 3 15, 4 de elde ne olacak? 19.
1 kere 9 9, 1 kere 3 3. Toplarsak 5, 9 9 daha 18 8 elde var 1, 3 1 daha 4, 1 de 585. 585 ne oldu? B büyüktür 585 olacak. B'nin alabileceği en küçük değer nedir? 585'ten 1 büyük olan sayıdır. O da nedir? 586'dır. Evet, bir sorumuz daha var. Emre Bey kilogramı 1 lira 1.25 lira olan domateslerden 3 kilogram, kilosu 2.35 lira olan elmalardan 2 kilogram, kilosu 75 kuruş olan limonlardan 3 kilogram almıştır. Emre Bey kaç TL ödemiştir diyor. Domatesin D'sini dersek, bir diğer tarafa elmanın E'si ve limonun L'si dersek, bunlara ne kadar para ödediğini bulup toplarsak sonucu bulmuş oluruz. Domates neydi? 1 lira 25 kuruştu. Yani 1 lira 25 kuruş nedir? 125 kuruştur değil mi? Kaç kilo aldı? 3 kilo. Çarparsak 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6 1 de elde 7. 3 kere 1 3. 375 kuruş ödedi domatese. Elmalar 2 lira 35 kuruştu. O da nedir? 235 kuruştur. Kaç kilo aldı? 2 kilo aldı. Çarparsak 2 kere 5 10'un 0 elde var 1. 2 kere 3 6 1 de elde 7. 2 kere 2 4. 470 kuruş da elmalar ödedi. Neydi? Limonların kilosu 75 kuruş. 3 kilo almış. 3 ile çarpacağız. 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 7 21 1 de elde 22. 225 kuruş. Hepsini toplarsak bulmuş olacağız. 375, 470 ve 225. Topluyoruz. 5 5 daha 10'un 0 elde var 1. 7 7 14, 2 daha 16 1 de elde 17 yine elde var 1. 4 3 daha 7, 7 2 daha 9, 1 daha 10. 1070 kuruş yani 10 TL 70 kuruş ödemek durumunda Emre Bey alışveriş sonucunda. Evet çocuklar, büyük konumuz bu kadardı. Ama şimdi şöyle bir durum var. Sıra size bölümümüz var. Bu soruyu okuyacağım. Daha sonra sorunun cevaplarını aşağı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve yararlı olduğuna inanıyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet çocuklar, sorumuz şu. Bir çiftlikte 8 at, 12 koyun, 38 tavuk vardır. Çiftlikte bulunan hayvanların ayak sayıları toplamı, ayak sayılarının toplamı bulacaksınız. 3 basamaklı en büyük çift sayıdan, 3 basamaklı en büyük çift sayıdan ne kadar azdır? Evet, hepinizin bulacağına inanıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.